Evet arkadaşlar, ilk önce Area 51'e gitmek için ilk önce bir freeway, yani çevre yolu ya da Türkçe deyimle chopper alıyorsunuz. Giriyorsunuz. Area 51 Allah. Nerede freeway'im? Benim kaza yaptım. Tabi bir videoya bakıyorum. Bir şeye söyleyiverin. Oyuna. Bu kötü oluyor tabi. Ve tek kişiyim evde. Tabi yalnız başına olunca biraz zor oluyor. Ah! Ay ne oluyor bana böyle? O kadar da araba iyi sürerdim. Motor değil ama gene de motor yani kolaymış. Daha küçük yani. Şimdi girdik Area 51'e. Ne yapacağız? Şimdi şurada bir kapak var. Onun şöyle şu yanına şöyle çıkmadan, benim gibi öküzlük yapmadan, öküzlük yapmayalım. Şimdi bunu öküzler için söyledim. Ben için değil. Şöyle yerleşiyoruz. Sonra inme tuşuna basıyoruz ve Area 51'deyiz. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Görüşmek üzere. Area 51'in nasıl girdiğini bugün öğrendik.